Galatasaray'da Okan Buruk bu akşam Konyaspor karşısında stoper bölgesinde Abdülkerim Bardakçı'yı sol stoper olarak sahaya sürecek. Frankfurt deplasmanında sol stoper oynattığı Davinson Sanchez'i kulübeye alacak. Sağ stoperde Wilfried Singo'yu kullanacak. Okan Buruk'un en büyük sürprizi ise Gabriel Sara olacak. Sara, Frankfurt deplasmanında olduğu gibi yine kulübede olacak. Mario Lemina her ne kadar kulübeye çekilecek olsa da yerinde İlkay Gündoğan 8 oynayacak. 10 numaraya Yunus Akgün geçecek. Kanatlarda Barış Alper ile Leroy Sané oynayacak. En uçtaki isim Mauro Icardi olacak. Frankfurt maçında darbe alan Eren Elmalı'nın tedavisi sürüyor. Bu yüzden sol bekte İsmail Jakobs forma giyecek.